Merhabalar güzel insanlar, hoşlar geldiniz buralara. Depresyon 2025 Edition bölümünü izleyenler fark etmişlerdir. Arkamda artık bir kütüphanem yok. Demiştim ki ne zaman burası düzenlenmeye başlar, benim zihin de o zaman düzelir. Baktım düzeltemeyeceğim. <laughs> Kütüphanenin yerini değiştirdim. Şurada böyle yamacımda dağınık bir şekilde duruyor. Ama bence bu da iyileşmenin bir adımı. Çaba var, çaba. Aferin bana. Siz de bu aralar kendinizi kötü hissediyorsanız böyle minik bir şey yapın hadi hayatınızda. Bu hafta böyle bir ödev verelim kendimize. Size söz, ben şu 3 senedir kuru temizlemeye götürmediğim kıyafetimi götüreceğim ulan. Hodri meydan. Siz de uzun zamandır yapsanız iyi hissedeceğiniz bir işi bu hafta yapın. Sonra gelin burada yorumlara yazın. Ne bileyim, camları sileceksinizdir, bir kitaba başlayacaksınızdır, makyaj süngerlerinizi temizleyeceksinizdir falan gibi böyle aslında çok da zor olmayan ama ruh halinizin bokluğu yüzünden <laughs> ertelediğiniz bir şeyi yapın. Yapın! Ben arkanızdayım. Arkanızdayım ama çok dibinizden takip etmiyorum, merak etmeyin. Çünkü öylesi tacize girer. Fark ettiyseniz artık konuları hızlı bağlıyorum. Hesapları ayırdığım için gündeme burada çok değinmiyorum, değinmeyeceğim. Azıcık böyle denk geldikçe. Bu bölümde neler tacize girer konusunu konuşacağız. Biliyorsunuz birçok kadın, birçok sevilen ünlü erkek yönetmen, oyuncu, fotoğrafçı ifşalamaya başladı. Tacizi ifşalamak çok zor. Bunun üzerine ayrıca konuşmak istiyorum. Hatta bir sonraki konumuz direkt bu olsun. Tacizi ifşalamak neden zor başlığını konuşalım. Ben notumu aldım. Sizin de bu konuda fikriniz varsa Instagram'da Kafelaks hesabından beni takip alın. Orada soru kutucuğunu açıp düşüncelerinizi alacağım. Şimdi tacizin tanımı konusunda hemfikir olmamıza sevindim. Verdiğiniz yanıtlar neredeyse aynı. Ben de hemen bunları toparlayıp dile getiriyorum. Taciz dediğimiz şey birinin sınırlarını, rızasını hiçe sayarak yapılan her türlü davranışı, hareketi, eylemi ifade ediyor. Bu fiziksel olabilir, sözlü olabilir, bakışla bile olabilir. Temeli şu: karşı taraf istemiyor ama sen yapıyorsun. Bu yüzden taciz sadece bir fazla yaklaşma değil, karşındakinin güvenli alanına izinsiz dalmak demek. Örneklerle ilerleyelim, böylece daha iyi anlayalım. Sokakta yürürken yanından geçen araba korna çaldı. Camdan seni süzdü. Taciz. Üniversite zamanlarından beri dışarıda takılıp gece eve dönerken yürüdüğüm bir yol vardı. O yol üzerinde eve giderken mutlaka 3 kez laf atarlardı. Ben o yoldan yürümeye başladığımı hatırladığım ilk zamandan beri orada laf yediğim için bunu çok normalleştirmiştim. Hemen laf atıyorlar işte diye. Sonra ziyaretime bir arkadaşım geldi. Onunla beraber gece eve dönüyoruz. Yine laflar atıldı. Arkadaşım o kadar sinir oldu ki dedi bu normal değil. Laf atmamalılar. Ben niyeyse kafamda bunu normalleştirmiştim. Yürüdüğüm yolda kimse tarafından rahatsız edilmeden, tedirgin olmadan yürüyebilmeliydim. Nah salaklar işte, aman erkek değil mi, erkekler böyledir diye kafamın içinde normalleştirdiğim bu saçmalık öyle bam diye vurdu ki o zaman.
Arkadaşım bunu ilk söylediğinde içten içe aslında kabullenmek istememiştim. Çünkü değiştirebileceğim bir şey olduğunu düşünmüyordum. Değiştirebileceğim bir durum değildi zaten. Kendime de yedirememiştim bunu nasıl normalleştiririm diye. Taciz konusunda normalleştirdiğim en basit şeydi bu. Eğer bunun normal olmadığını kabul edersem canımı çok çok daha fazla yakacak, sıkacak diğer şeylere de sıra gelecekti. Belki de bu yüzden başta kabullenmek istemedim. Bu süreçten sonra bir gün o yoldan eve yürüyorum yine. Aslında kullandığım yol oldukça işlek bir yol. Buna güveniyorum. Ne olacak ki diye. Çok fazla insan yürümüyor ama arabalar geçiyor. Kenarda da mağazalar falan var. Ve evime giden en kestirme yol bu. Elbette yolu değiştirdiğim zamanlarda oldu ama evime gidebileceğim <laughs> dümdüz bir yol varken neden zigzaklar çizmek zorunda kalıyorum ki? O yolu tercih ediyorum. Neyse bir gün saat 11-12 gibi akşam eve dönüyorum. O kadar da geç bir vakit değil yani. Bir arabanın içinde 3 veya 4 erkek korna çalıp laf attılar. Sonra yavaşladılar. Bir yanım dedi ki yürü yanlarından geç git bakma. Öbür yanım diyor ki saçmalama başka bir yol bul. Öyle bir yerdeydim ki ya geri döneceğim ya dümdüz gideceğim yanlarından geçeceğim. Yolun en ışıksız yerinde durdular. Yaşadığım korkuyu size anlatamam. Hemen telefonumu çıkardım, arkadaşımı aradım. Hala bir yanım ya ne yapabilirler ki? Neden bir şey yapsınlar ki? Diye düşünüyor. Olan şeyi kabullenmek istemiyor. Yürü git işte yolundan diyor. Neyse ki hayatta kalma içgüdülerim aksini söyledi. Mantıklı olacak iş değil bu diye. İlk sokağa saptım. Beni göremeyecekleri anda da koşmaya başladım. Eğer arabadan falan inip peşimden gelirlerse diye arkadaşımı da telefonda beklettim. Bir şey olmasa bile kendimi yalnız hissetmeme ihtiyacım vardı. Bu arada ben sokağa girince normalde araba daha öndeydi. Benim girdiğim sokağa girmek için geri geri gitmeleri gerekiyordu. Ve evet bunu yaptılar. Ama sonra ne oldu? Vazgeçtiler ya da ben kaçabildim bilmiyorum. Yani öyle bir andı ki bir an önce eve gitmek istiyorum ama bir sokağa döndüğümde ya karşıma çıkarlarsa diye de korkudan geberiyorum. Şu an düşündüğümde eve nasıl vardığımı hiç hatırlamıyorum. Sadece yaşadığım o korku var içimde. Gece olsun, gündüz olsun fark etmez. Belki sadece dalga geçmek için yaptılar ama seneler sonra bile o korku içimde o kadar taze ki. Bir insanın özgürlüğünü çalmak demek bu. Bu yüzden normal değil hiç tanımadığınız birine laf atmak. Sistematik olarak kadınların kısıtlandığı bir ülkede filmlerde gördüğünüz gibi olmuyor o laf atma işleri. Tatlı tatlı olmuyor yani. Romantik yaz filminde değiliz. Özenmeyin öyle şeylere. İlk laf atılmam 5. sınıf yazı galiba. İngilizce kursuna gidiyorum. Dolmuşa tek başıma binmeye yeni yeni alıştığım zamanlar. Korkuyorum tek başıma binmeye. Ya sesim çıkmazsa, müsait bir yerde ineceğim diyemezsem, parayı uzatamazsam falan gibi böyle çocuksu korkular. Korkumu yenemediğim bazı günler yürüyerek gidiyordum kursa. Bir saatten fazla sürüyordu yürümesi. Bir gün yine yürüyerek dönüyorum eve. Bir alt sokak bizim ev.
Bir erkek grubu çocuk bana laf attı ama ne dediklerini hiç hatırlamıyorum. Öyle iltifat gibi değil de rahatsız etme amaçlı gibiydi. Yolun karşısına geçtim hemen. Hiç bakmadım onlara, hızlı hızlı eve yürüdüm. O yaz o yolu kullanmamaya çalıştım ama zaten küçüğüm. Yani alternatif çok yol üretemiyorum. Kıçım ata ata geçtim oradan tüm yaz boyunca yine karşılaşırsam diye. Neyse ki karşılaşmadım. Çocuklarınızı iyi eğitin bak. Özellikle de erkek çocuklarınızı. Telefonu eline verince fikir yerine vücudu yağ depolayan içerik üreticilerinin toksik düşüncelerinden etkileniyor sonra. Baktınız çocuğunuzun çirkin düşünceleri peyda oluyor. Alacaksınız karşınıza, konuşacaksınız. Bak oğlum, this is not normal. Evet, this is not normal diyeceksiniz. Hem Türkçe hem İngilizce eğitim vererek büyüttüğümüzü <laughs> düşünüyorum. Bir de hani bir dilde anlamazsa başka dilde de denedik diyebilelim. Ha bundan da anlamadı. İşte o zaman. Yani pedagoglar daha iyi bilir tabii de. <laughs> Bir erkeğin tweetini görmüştüm. İlkokuldayken annem sofrayı toplamamı istemişti. Ben kız mıyım ne toplayacağım, kızların görevi sofrayı toplamak dedim diye annem beni bir dövdü, bir dövdü. Ağlaya ağlaya o sofrayı topladım. O zaman bu zamandır da bu konularda çok dikkatliyim diye. Hadi dövmeyin çocuğunuzu. Her zaman böyle olumlu bir dönüş olmayabilir. En iyisi pedagoglar çıksın, ebeveynlere bir açıklamada bulunsun. Böyle ömür törpüsü çocuklarla nasıl baş edilir? Cinsiyet eşitsizliği empoze edilenleri nasıl kurtarabiliriz diye. Tanımadıklarımızdan gelen sözlü tacizler. Eskiden sokakta kendi halinde yürürken gelip tanışmaya çalışanlar çok oluyordu. Sosyal medya çoğalınca o da azaldı. İyi de oldu. Adamla hiç göz göze gelmemişim mesela, arkamdan geliyor sapık gibi. Sizi çok beğendim, tanışabilir miyiz? Ay, cevabı çok net. Hayır. Tipi iyi olsa da hayır. Genelde çünkü böyle yine kıt akıllı bazı insanların savunması şu oluyor. Tipi iyi olsaydı taciz demezdin ama. Hayır tatlım, öyle değil. Çünkü radarlar var, radarlar. Hoşunuza gidecek biri varsa ortamda o radarlar çalışıyor. Bir bakışıyorsun, böyle bir göz göze geliyorsun, bir enerji çekiyor. Bu kişi sana yol tarifi sormaya gelmiyor ki tanışmak isteyen sokağın ortasında. Senin hayatında biri var mı? Yönelimin ne? Bir ilişkiye hazır mısın? Belki belalın var. Bilmeden gelip hayatına dahil olmak için soruyor bunu. Tabii bu tanışabilir miyiz sorusuna direkt taciz dememiz doğru olmaz. Saygısızlık, iş bilmezlik diyebiliriz. Taciz olması için karşı tarafın istemediğini belirtmesi, buna rağmen ısrarcı olunması taciz olur diyoruz. Bunda hemfikiriz. Ama olayın bir de şöyle bir durumu var. Sokakta hiç tanımadığım bir erkek geldi. Bu soruyu sordu. Ben hayır dedim, gitti. Okey. Her şey tamam gibi. Ama gerçek dünyadan haberleri gördüğümüzde takıntısı haline getiren mi dersin, eve kadar takip eden mi dersin, yani türlü türlü sapığı var. Siz bu niyette olmasanız da kadın bu gerçek örnekler yüzünden kendini tedirgin hissedecek. Ya beni takip ediyorsa? Acaba arkamdan geliyor mu endişesi?
Bunları yaşayacak yani. Bulunduğumuz şu ortamda, bu adaletsizlikte ay ne hoş insan dediğiniz birine kendini tedirgin hissettirebilir, güven alanını bozabilirsiniz. Sokaktan öylesine geçen birine de sorulmasın canım zaten bu yani. Böyle konularda güven kadere. Bir şekilde denkleşirsiniz, göz aşinalığı yakalarsanız ha belki işte o zaman olur da senin farkında bile olmayan birine gidip sorma bunu ya. Hayatın aşkı o değil, gerçekten değil. Sosyal medya için de geçerli bu. Ama sosyal medyada her an herkese muhatap olmama lüksümüz var. Biri size mesaj attı, cevap vermediniz. Hadi belki bir şans daha denemek istedi ve yine tanışma arzusunu dile getirdi. Cevap yok mu? Salacağım. Görseydi belki tanışmak isterdi ama görmüyor işte, sal. Çünkü gördü de umursamadı seçeneği de var. O daha yüksek. Olmuyor işte, zorlama. Çok takipçili içerik üreticilerine bu mesajı atanları da hiç anlamıyorum ben zaten. Yani nasıl bir mantıksızlıkla onca kişi arasından senin merhaba nasılsınına cevap verecek? Milyonlarca insan var sosyal medyada. Merhaba tanışabilir miyiz? Merhaba nasılsın? Çok takipçisi olmasına da gerek yok. Sosyal medyada gördüğün herhangi birine bu şekilde mesaj atıp cevap alman çok zor. Cevap alırsın, sonra bir bakmışsın banka hesabın boşalmış. Aa! İçerik üreticilerine yanıt almasanız da çok mesaj atmak taciz midir peki? Şimdi mesajın içeriğine bağlı bu. Buna göre değişir. Paylaşımlarıyla ilgili bir şey söylüyorsanız veya içerik üreticisinin konusunda ona göre hayatınızdan bir şeyler paylaşıyorsanız, yorum paylaşıyorsanız bu taciz değil. Bir insanı rahatsız edecek şeyler belli. Sürekli tanışma isteği, aşağılayıcı yorumlar, olumsuz mesajlar, bunlar tacize girer. Sizi engellediği halde hele başka hesaplar açıp ona yazıyorsanız, yorum bırakıyorsanız, mesaj atıyorsanız işte bu direkt taciz. Bununla mücadele etmesi de çok zor. Eğer siber suçlar konusunda gerçekten bir yol alabilirsek kolaylıkla çözülebilecek şeyler bunlar. Ama adı sanığı belli olan sapıkların bile bulunması çok zor oluyor niyeyse. Bakışlarla taciz etmek var bir de. Sokakta yürürken alımlı giyinmenizin sebebini bakılsın diye giymiyor mu zaten möhöhö diye aklamaya çalışan Angutoviçler. <sighs> Kendimizi güzel hissetmek için giyiniyoruz demeyeceğim. Tamam, bu da var da kendimizi aynada güzel görsek de dışarıda rahat edemeyebileceğimizi biliyoruz. Bunun sebebi de bu tacizciler işte. Kendini güzel hissetme duygun o tedirginlikte kayboluyor. Kaç kere üstümü değiştirmişimdir evden çıkmadan sırf bu yüzden. İstediğimi giyemediğim için de sinir olmuşumdur. Güzel birini gördüğümde kadın erkek fark etmez ben de bakıyorum. Ama şöyle, aa ne güzel birisiymiş. Tak, çevir bakışı. Eğer biraz daha o güzelliği görmek istiyorsam kaçamak bakışlar atarım.
Çünkü bazı kadınlar <laughs> gerçekten çok güzeller. Yani bunu fiziki bir güzellik olarak düşünmeyin sadece. İşte tarzı, minik bir ayrıntısı hayran bırakabiliyor insanı kendine. Bakasınız geliyor. Ama gidip bir kadına ay elbisen çok yakışmış, rujun çok yakışmış, makyajın çok güzel yapmışsın gibi bir iltifat edebilirim ve kadın bunu taciz olarak algılamaz, zaten mutlu olur. Çünkü ben bir tehdit değilim. Bunu söylerken de niyetimi belli edebiliyorum ses tonumdan. Ama bir kadın halimle şöyle gidip desem, of o kot pantolon götüne çok güzel oturmuş kız desem mesela rahatsız olur yani. Böyle iltifat mı edilir? Bu basbayağı taciz. Tacizci damgası yememek için konuşma adaplarını öğrenmemiz gerekiyor. Bir erkek mesela bunu nasıl öğrenir? En basiti ChatGPT'ye git sor. Gerçi o da saçma sapan cevaplar verebiliyor ama çevrende, iletişimde olduğun arkadaşın, kardeşin ya bir kadın vardır, ona sor, fikir al. Karşı cinsten arkadaşlarımızın olması bu yüzden önemli. Toplumun genelinde cinsiyetlere atfedilen rollerle büyüyoruz. Bu da karşı cins tarafından empati yapmamızı zorlaştırıyor. Biz bu dünyaya sadece pompişe gelmedik. İletişim kurmaya, anlaşmaya, anlamaya geldik. Zaten karşı cinsle arkadaşlık yapmayı hoş karşılamayanlarla ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. İlişkilerde güçlü olmak bölümünde de bunu homoseksüellik açısından değinmiştik. Şimdi bunlar tanımadığımız insanlar tarafından yaşadığımız tacizlerde, bir de tanıdıklarımız tarafından olanlar var. Tanıdıklarımız tarafından da tacize uğrayabiliyoruz. Birçok kişiden şu örnek gelmiş. Çok küfürlü konuşuyorsa bu tacizdir diye. Eğer ki konuştuğunuz kişi bu konuda hassasiyetinizi biliyorsa veya uyardığınız, rahatsız olduğunuzu belirttiğiniz halde küfürlü konuşmaya devam ediyorsa, cinselleştirilmiş konuşmaya devam ediyorsa orada bir sınır ihlali var. Sözel taciz tanımına uyuyor haliyle. Rahatsız olduğunuzu söylediğinizde abartıyorsun, herkes böyle konuşuyor, hanım evladı mısın tarzı bir yaklaşımla cevap veriyorsa böyle <clears throat> evet abartıyorum diyesi geliyor insanın ama böyle şeyler yapmıyoruz. Tabii ki de hayır, yapmıyoruz böyle şeyler. Mümkünse o kişiyle münasebet kurmuyoruz. İnsanların sınırlarına değer veren birisi değil demek ki. Farklı görüşte olabilirsiniz birisiyle ama düşüncelerinizi küfür kullanmadan da tartışabilirsiniz, kendinizi anlatabilirsiniz. Ki küfürlerin çoğunlukla kadın bedeni üzerinden yapıldığını düşündüğümüzde bir kadının bundan rahatsız olması çok normal. Zihni gelişmiş bir erkek de rahatsız olabilir ve bunu dile getirebilir tabii. Sosyal medyada henüz yüz yüze görüşmediğiniz, bildiğiniz birisi de olabilir. Fark etmez. Israrla sizden fotoğraf istemesi de taciz kızlar. Normal değil yani bu. Niyeti belli zaten o fotoğrafı istemesinin. Konusu açılmışken Nude Atmak isimli bölümü de YouTube'a koydum. Daha ayrıntılı bir şekilde oradan da dinleyebilirsiniz. Buradan, YouTube üzerinden.
En belirgin taciz örneği ise fiziksel taciz. Tanıdığınız birinin onun istemediği halde yaptığınız temaslı şakalar, dokunuşlar. Bunlar evet taciz. Sporda, muayenede de tacize uğrayabilirsiniz. Bazı insanlar mesleklerini tacize haklı çıkarmak için kullanıyorlar. Spor eğitmeniyseniz mesela özellikle buna dikkat etmeniz gerekiyor bence. Öğrencinin bedenine dokunmadan önce ondan izin almanız gerekiyor. Her seferinde değil tabii de en başta birbirinizi henüz tanımıyorken bunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Bazı eğitmenler ya zaten hareketi düzelteceğim kabulüyle geliyor. Niye konuşalım ki böyle bir şey? Ama yok, bence gerek var böyle şeylere. Yani varsayım yapmaya gerek yok. Aldığım eğitimlerde mesela partnerli çalışmalarda bana öğretilen şuydu. Diyelim ki partnerinin veya öğrencinin mahrem sayılabilecek yerlerine çarptın, dokundun yanlışlıkla, bunu dile getir. Çok pardon, elim şuraya geldi, seni rahatsız etmek istememiştim gibisinden. Onu bilerek yapmadığını gösteren bir açıklama bu. Ha tabii bazı sinsiler bunu da kullanıp sürekli mahrem yerlerine yanlışlıkla dokunmaya devam edebilir. Böyleleri de var. Yani genelde bunu yapacak zekada olmuyorlar ama yani belli de olmaz. Daha uzun süre orada elini tutuyor falan, belli ediyor bu tarz tavırları. Bunu kanıtlamak da ayrı zor. Ama ne hissettiğinizi normal bir çarpmadan farkını ayırt edebiliyorsunuz. Uyarın. Gerçekten bilinçsizce yapıyorsa da bunun bilincine varsın bir zahmet. Öğrensin yahu. Toplu taşıma araçlarında birinin gelip size dokunması, sürtünmesi, bunlar tabii ki de taciz, yani obvious. Ama balık istifi gibi gitmek zorunda olduğumuz anlarda illaki birbirimize temas edebiliyoruz böyle anlarda. Bu temasın niyetini nasıl anlayacağız? Ya her ne kadar dip dibe gitmek zorunda olsanız da sizi rahatsız etmek istemeyen insan böyle bir çekiliyor, yanına manına dönüyor. Aranızda çok milimlik de olsa tenlerinizin değmeyeceği bir mesafe koyuyor. Taciz olması için sürekli bir temas olmasına da gerek yok. Toplu taşımanın yol üstündeki sarsıntısından nemalanarak bedenini sizin bedeninizin üzerine yığan çok fazla sapık var. Böyle anlar öyle sinsi anlar ki lan acaba yanlışlıkla mı yaptı diye düşünüyorsunuz. Ama huzursuz da oluyorsunuz. Huzursuz olduğunuzu belli etmeye çalışın lütfen böyle durumlarda. Gerçekten yanlışlıkla olsa bile ay çok daraldım gibi bir yerden girip pozisyonunuzu değiştirmeye çalışın. Ben yanlış anlıyorumdur deyip o duruma razı gelmeyin lütfen. Bir de muayenelerde özellikle kadınlar çok fazla tacize uğruyor. Hem doktorlar tarafından hem de muayeneye geldikleri yer tarafından, yok işte evli misin sorusu falan gibi. Ve bunun sonrasında gelen o imalı bakışlar, bunlar da birer taciz ve bunlar da çok rahatsız edici şeyler. Sürekli bir taciz içerisindeyiz ve sürekli mücadele içerisindeyiz. Çok yorucu gerçekten. Ve yani taciz anlarında insana ciddi anlamda kal geliyor, tepki veremiyor. Çok iğrenç bir durum. Sokakta gün ortasında yürürken biri gelip arkamdan kalçamı avuçlamıştı. O kadar sessiz gelmişti ki neye uğradığımı şaşırmıştım. En başta tanıdığım biri şaka yapıyor zannettim. Ne alakaysa işte yani beyin taciz edildiğini bilse de o an hayır bu taciz değil demeye meyilleniyor. Tacize nasıl mücadele edeceğini anında çözemiyor sanırım. Sonra arkamı dönüp arkasından bağırmıştım terbiyesiz diye. Sadece bu kadar bağırabildim. Küfredemedim bile. Ki o zamanlar ağzım bayağı bozuktu.
Bu tepkisizlik çok canımı sıkmıştı. Sonrasında tepkisizliğimi atabilmek ve kendime güvenimin gelmesi için kickboksa başlamıştım. Reaksiyon tepkimen farklılaşsın, böyle bir anda aa biri şaka yapıyor diye düşünmeyeyim de dönüp tak diye yumruk atayım diye. Yani şaka yapıyorsa da yesin yumruğu, yani öyle şaka mı olur? Geçen yaz. O zaman giriş katında oturuyoruz. Yatak odasında uyuyorum. Tüm pencerelerimiz sokağa bakıyor ama yüksek bir girişteyiz. Pencerenin yanından geçerken yatağı görmezsiniz. Görmek için böyle biraz yükseğe tırmanmanız gerekiyor. Çaba harcamanız gerekiyor. Karartma perde de var. Dikkat çekmiyor dışarıdan. Gece 3-4 yaz olduğu için tiril tiril yatıyorum. Eşim iç odada, bilgisayarda, ışığı da yanıyor orada yani. Orada olduğu belli. Sırtımda bir ıslaklık hissettim. Uyandım. Allah Allah, ben mi uyduruyorum, terledim mi diye düşündüm. Sonra tekrar yattım. Böyle bir pet şişe vurması sesiyle uyandım. Bu sefer sırtımda ter olamayacak kadar su vardı. Kalktım, eşimin yanına gittim. Dedim ki pencerenin önünde biri var, su fırlattı. Elim ayağım titriyor o sırada yani gerginlikten. Işığı da açmadım kaçarlar diye. Yakalamak istiyorum ama bir yandan da ilk hamlemin ne olması gerektiğini bilmiyorum. Eşim bakalım diye geldi. Yatak odasının kapısındayız. Ben giremiyorum. Sinirden, korkudan. O sırada dışarıda birinin kafasının gölgesini gördüm ve orada işte orospu çocuğu orada diye bir inlettim sokağa. O gerginliği, o korkuyu şu an size asla tarif edemem. En güvendiğim yerde, evimde en savunmasız olduğum anda şerefsizin teki gelip bana böyle bir korku yaşattı. Çıkıp sokağa baktık hemen ama yani kaçmıştı. Ertesi gün marketin kamerasına da baktık ama sadece kapı önünü çekiyormuş kamera. Bir daha o eve giremedim. Sokakta yürürken arkamda ayak sesi duyduğumda irkiliyordum. Yani bizi tanıyan birisi miydi? Bir daha gelir mi? Takibi alır mı? Biliyor mu bizi? Öyle düşünceler vardı ki aklımda. Yani iğrenç bir huzursuzluk. Neyse ki o evden taşınma sürecindeydik zaten. Olaydan 10 gün sonra da taşındık ve ben gerçekten o eve hiç girmedim. Ama gündüz vaktinde bile ya o şerefsiz buralardaysa ve beni biliyorsa diye tedirgindim. Belki de ergen çocuklardı bunu yapanlar. Ama öyle olsa bile bana bu korkuyu yaşatan o çocuğu veya çocukları iyi niyetle yaklaşmazdım yakalasaydım. Yani çok net. Yani hala kafamın içinde inanılmaz şiddet tasvirleri var böyle insanlar için. Bu düşüncelerim için elbette gurur duymuyorum ama hıncımı dindirmenin de tek yolu kendi içimde bu. Güvenliğin sağlandığı, adaletin bulunabildiği bir ortamda bu insanlara ne ceza verilecek peki? Hadi verildi diyelim. Cezaların ağırlaştırılması suç oranını azaltmadığına dair araştırmalar var.
Yani yakalanmayacağını düşünen insan yine bunları yapıyor. Hele de taciz gibi kanıtlanması zor durumlarda. Eğitim diyeceğiz de eğitim bireysel olarak bizim kontrol edemediğimiz bir noktaya sürüklenip gidiyor. Siz de farkındasınızdır olumsuz bir yönde. Konuşacağız, dile getireceğiz. Çevremizde böyle davranışlarda bulunan, bunları espri malzemesi yapanları rencide edeceğiz, utandıracağız. Her zaman cazgırlık yapamayacağız tabii. Ama böyle anlarda lütfen çevrenizde birilerine yaşadığınız huzursuzluğu anlatın, paylaşın. Anlattıkça bir şeyler daha da kolaylaşıyor. Diğer insanların da çevremizdeki tehlikelerin daha çok farkında olmasını sağlıyor. Bildikçe daha güçleniyoruz. Tacizin ne kadar berbat bir şey olduğunu idrak edemeyenler için şöyle bir bakış açısı sunalım mecburen. Sevdiklerinizin böyle bir korkuyla yaşamasını istemezsiniz. Çoğu kadın da yaşadığı taciz durumuyla ilgili olarak içinde ben mi yanlış anlıyorum, ben mi abartıyorum gibi bir düşünce olduğundan bahsetmiştik. İşte böyle anlarda ben abartıyor muyum sorusunu uzaya fırlatıyoruz ve şunu soruyoruz. Karşımdaki neden sınır tanımıyor? Bu soru biraz daha netleştiriyor içinde bulunduğunuz durumu ve tepki vermeyi kolaylaştırıyor diye düşünüyorum. Mücadeleye, konuşmaya devam. Mecburen. Bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.